Turizmde zaten bu olay olur. Bayram, hafta sonu bir yere çıkamam.
Evet. Evet arkadaşlar, yürüyüşümüzün sonuna doğru, yorgunluğun aksine dipdinç sporumuzdan sonra yürüyerek gidiyoruz. Kuş sesleri. Şimdi biz susacağız. Kuşlar ötecek. Kuşlar konuşacak. Ne kadar da güzel ötüyorlar. Kameraya alacağımız zaman kestiler sesini. Başkanım?
Aynen öyle.
Evet. Yani bütün dostları bekliyoruz bakın. Yaklaşık 2 saat oldu mu başkanım?
Aşağı yukarı kaçta gelmiştik?
He, daha tam 2 saat olmamış. Ama herhalde vardığımız yerde 2 saat olacak.
5.30, 7.30 gibi falan iki.
Evet.
Öyle.
Bu arada öten bir var. Başkanım, o ne?
Bak bak.
Şurada bir öten var. Sağ tarafta. Bak, ha, şurada var. Ha, arkadan ötüyormuş.
<laughs> Evet. Biz sustuk dostlar. Dinliyoruz. Siz de dinleyin. Evet. Başkanım, bir el salla. Tek tek böyle bir alayım hepinizi. Evet. Hocam. Evet. Menduh Baba. Evet. Bu dostumuz da bizi hiç bırakmadı. Maşallah. Evet. Arkadan gelen dostlarımız da var. Evet, el sallayın abiler. <clears throat> Evet. Bugün toplam 12 kişiyiz. Evet. Evet.
Evet, kalın sağlıcakla dostlar. Bunlar susmayacak. <laughs>